Arkadaşlar selamun aleyküm.
Nasıl çıktı araba?
Gene Yeti gene biz.
Güzel bir.
Şevki anahtarını aldın mı arabanın?
Anahtar nerede abi? Bir getirir misin sana zahmet ya?
Bir, bir düğmeye bas yeter ya. Nasıl patates çıktı mı Şevki?
Ya bu arabayı var ya nasıl çıkartmışlar hasar kaydında ben anlamıyorum ya.
Anlamıyorum. Nasıl çıktı?
Hep aynı şey.
Abiye baksana patates o.
Patates olmuş. <laughs>
Hep de buradan vuruyorlar. Demek ki solda bir hata var bu arabalarda.
Sola mı çekiyor dersin?
Sinyali de yanıyor. La lastikler de kar tipiymiş. Kar da bitti ama.
Kanka dört mevsim değil mi bu?
Mecbur dört mevsim binzi yukarıda.
<laughs>
Kaç bindeydi bu araba Şevki?
yüz on dokuz.
iki bin on dört mi bu? on beş.
on dört.
on beş oğlum. Arabada on beş yazar. Camlarda. Ey, içi arka malzemeleri doldurmuş da buralara.
İndir kaldır var.
İçi şey kokar Şevki. Yavaş yavaş yavaş. Hiç anlayışlı adam yok ya.
Kanka.
İçi kokar kaşlamaya koyuyor ya lahanaya Şevki.
Bıçak falan da var.
Demek ki hırsız servisinden gelmemiş. Adam gibi yerden gelmiş. Oo, bütün malzemeler üstünde. Ha burada ne var? Sen anlarsın. Baksana sanki ilaça benziyor. Patlayıcı mı? Ne ne?
Bakalım.
La bu gaz yağı mı?
Gaz yağı abi, gaz yağı.
Ulan akıllı adammış. Çarşaf, marçaf her şey var.
Hayır patlıyor.
Biraz kazadan etkilen.
Kanka yaptırmadan da airbag patlaymış ha bizim yaptırmadıklarımızdan.
Öyle mi? Ha bu ne lan? Aa, baksana lan Citroen'deki şey koymuş ha. El feneri. Ama şarjı bitmiş yani.
Panzot var mı?
Anzat manzat yok.
Yapma.
Yanarız.
Hakikaten yanarız ha.
Arkadaşlar bu araba hakikaten satılık değil. Bir tanesini sattık evde duruyordu diye. Şevki'nin hanımı az daha Şevki'yi parçaladı.
Panzot yoksa var ya yandık ha.
Şimdi o kadar cesur değiliz, daha satmıyoruz bunu. bir dört T S I tam evluk. on numara. Marşa bastı mı çalışayım? Çalışmıyor. Demek ki akü yok baba. Ne var burada? Araba yüz yirmi ikilik T S I. Başka bir şey var mı lan şu?
Basayım marşa.
Bastım mı çalışma?
Çalışmaya mı?
Akü yok.
Hani?
Frene basmadık ama. Ha, frene basmamışız. Biraz ileri geri yap bakayım. Oo, gece farları, gündüz farları bile yanıyor ya. Tamam tamam, güzel araba. Motor saat.